Kombi satın alırken dikkat etmeniz gereken bazı kriterler mevcut. Bu videoda Hexel Lina kombiyi inceleyerek bu kriterlerden size bahsedeceğim. Bu kriterlere dikkat ederek kombi satın aldığınızda kombiniz hem daha uzun ömürlü olur hem de verimli bir şekilde kullanmış olursunuz. Şimdi hep birlikte bu kriterleri tek tek göz atalım. Öncelikle sizlere modülasyon aralığından bahsedeyim. Hem kombimizin içini açalım hem de modülasyon aralığının ne olduğuna dair sohbet edelim. Öncelikle modülasyon aralığı deyince aklınıza ne geliyor merak ediyorum, fakat modülasyon aralığı tam olarak şu anlama geliyor. Örneğin kombilerimizi yirmi dört kilowatt ya da yirmi kilowatt olarak seçiyoruz. Fakat bu yirmi dört kilowattı ya da yirmi kilowattı biz sürekli kullanıyor muyuz? Burada önemli olan aslında bu. Burada kombi ne kadar düşük kapasitede çalışırsa sizin yakıt tüketiminiz de o kadar az olacaktır. Burada yakıt tüketimini sağlayan şey aslında modülasyon aralığıdır. Modülasyon aralığı ne kadar geniş olursa bir kombi o kadar kapasitesini kısabilir. Bu kısma işlemini yaparken aslında az miktarda gaz tüketir. Bunu şöyle bir örnekle size açıklayayım. Diyelim ki sizin kombiniz yirmi dört kilowatt. Fakat istemiş olduğunuz su sıcaklığına ulaştığında kombi kapasitesini kısmakta. Burada ne kadar fazla bir kapasite kısarsa yakıt tüketimi o kadar az olacaktır. Örneğin siz kırk derece kalorifer suyu sıcaklığı istediniz. Kombi kırk dereceye ulaştığında hemen kapasitesini daha düşük seviyelere düşürür. Örneğin dört kilovata, beş kilovata kadar düşürürse burada yakıt tasarrufu sağlamış olur. Yoğuşmalı kombilerde de bu işlemi hem yoğuşmalı kombi fanıyla hem de gaz valfiyle yapmaktadır. Bu sayede biz daha az yakıt tüketmiş oluyoruz. Eski tip kombilerde, konvansiyonel kombilerde bu kapasite kısma işlemi yapılmıyordu. Bu yüzden de bu kombiler daha fazla yakıt tüketiyordu. Tabii yoğuşmalı kombilerde yoğuşmadan da verim elde ediyoruz, fakat burada asıl önemli olan bu kapasite kısma işlemidir. Kapasiteyi ne kadar fazla kısarsa buradan daha fazla verim elde edebiliriz. Şimdi burada yanma odamızı görüyorsunuz. Yanma odasında kapasite kıstığında brülördeki alev boyu da kısalıyor. Şimdi burayı söküp bu alev boyunu size daha rahat gösterebileceğim.
Şimdi burada brülörümüzü yerinden söktükten sonra burada gördüğünüz parçada alev oluşmakta. Bu alev boyu diyelim ki tam maksimum seviyede buralara kadar ulaştı. Eğer sizin eviniz belirli bir ısıya ulaşırsa bu alev boyu yavaş yavaş buralara kadar düşmekte. Alev boyu düştüğü için de burada gaz tüketimi de az olacaktır. Bu alev boyu ne kadar düşerse, yani kombi kapasitesini ne kadar kısarsa siz de daha ucuza ısınmış olacaksınız. Bu kombiyi satın alırken burada modülasyon aralığına dikkat etmenizi öneririm. Birinci dikkat etmeniz gereken kriter bu. İkincisi ise kombinin içerisinde kullanılan bloklar. Kombinin alt kısmında diğer parçaların bağlı olmuş olduğu iki tane blok var. Sol ve sağ tarafta olmak üzere bu iki blokta diğer suyla çalışan parçaların bağlandığını söyleyebiliriz. Bu bloklar plastik olduğunda bunların çatlama ya da kırılma olasılıkları fazla oluyor. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi pirinç malzemeler kullanılırsa buradaki bu parçaların ömrü de uzun oluyor. Bu parçaları internette de araştırabilirsiniz. Satın almış olduğunuz kombinin marka modeline göre bu parçaların plastik mi pirinç mi olma olasılığı değişmekte. Bunu da dediğim gibi araştırarak ya da tecrübeli olan kişilere sorarak bunu öğrenebilirsiniz. Bu parçaların sağlam olması demek kombinizin daha uzun ömürlü olması anlamına gelir. Yukarıda bahsettiğim modülasyon daha az yakıt tüketimine sebep olurken bu söylemiş olduğum kriterde daha uzun ömürlü bir kombi olmasını sağlamaktadır. Şimdi gelelim üçüncü kriterimize. Bir diğer kriterimiz ise kombi içerisinde kullanılan parçaların kalitesi. Kombi içerisinde kullanılan pompanın, eşanjörün ve diğer parçaların da kaliteli olması gerekir. Burada size maliyet çıkarabilecek iki parçadan bahsettim. Pompa ve ana eşanjör dedim. Burada kullanılan parçalar delindiğinde, bozulduğunda size ekstra yüklü masraflar çıkarabilir. Kombi satın alırken içerisinde kullanılan pompanın ve eşanjörün kalitesini de araştırmanızı öneririm. Her zaman benden marka bekliyorsunuz fakat her markanın da içerisinde kullanılan malzemeleri aynı değil. O yüzden size şu öneride bulunuyorum. İçerisinde kullanılan malzemelerin markaları ve kaliteleri nedir ne değildir bunu araştırın. Ya internetten bilgiye ulaşın ya da bu işle ilgili tecrübeli kişilere bu konularda sorular sorabilirsiniz. Malzeme kalitesi de kombi alırken dikkat etmeniz gereken en önemli kriterlerden bir tanesi. Malzeme kalitesinden sonra da sizlere kombi kapasitesinden bahsedeyim. Evinize uygun kombi kapasitesini belirleyebilmeniz için bulunduğunuz yerdeki bayiye giderek bu konuda yardım alabilirsiniz. Kombi kapasitesi belirlenirken sadece evin metrekaresi önemli değil.
Alt katın üst katın dolu olup olmadığı, evin metrekaresi, yalıtım durumu, bunların hepsi kombi kapasitesini belirlemektedir. O yüzden bu konuda bilgili kişilere danışmanızı öneririm. Son olarak da kombinin kullanım kolaylığından bahsederek videomuzu sonlandıralım. Eğer teknolojiyle aranız iyi değilse ve evinizdeki yaşlı insanların da kombiyi rahatlıkla kullanabilmesini istiyorsanız bu kritere özen göstermenizi öneririm. Burada gördüğünüz gibi bir tane sıcak su ayar düğmemiz var. Diğeri ise kalorifer peteklerinin derecesini ayarladığımız düğme. Menümüz de yine oldukça basit. Buradan açma kapama tuşundan kombiyi açabiliyorsunuz. Sol tarafta sıcak su sıcaklığı yazıyor. Sağ tarafta ise kalorifer petek sıcaklığı. Burada şu anda sistemde su olmadığı için hata veriyor. Bu durum su verdiğimizde düzelecektir. Buradan modları ayarlıyoruz. Yazlık ve kışlık mod. Reset atma tuşu yine burada kolay. Gördüğünüz gibi gayet basit bir kullanımı var. Burada en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi kombide dijital basınç anahtarı kullanılmış fakat alt kısmında da yine su basıncını gösteren bir manometremiz mevcut. Yani burada su basıncı yanlış olsa bile alt taraftan bunu teyit edebilirsiniz. Kombi alırken dikkat edilmesi gerekenlerden bu şekilde bahsetmiş olduk. Sizler de bu kriterlere göre kombi alırsanız ilerleyen zamanlarda problem yaşamamış olursunuz. Tesisat Akademi'nin Instagram sayfasını da takip etmeyi unutmayın. Bu ve benzeri videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.